Dikkat et Zek. Seni olmuş bir meyveyi avlar gibi avlayacağım. Ha! Buldum seni. Zek.
<laughs>
Oo, Yüce Newton'un hayaleti. Sanırım farkında olmadan yedek bir plazmik rezonatör icat ettim. Hah, sadece dengeleyiciye ince ayar yapmalıyım. Ha?
Şş, burada yokmuşum gibi davran büyük baba.
Hayır, dışarı. Burası çok tehlikeli. İkinizi de Willow ve Sid'le öğle yemeği bulmaya göndermem gerektiğini biliyordum. En ufak şey bile yanlış giderse... Ha, ha, hayır.
Buldum seni.
Oh!
Henüz değil. Hayır. Oh.
Aa! Oh! Hayır.
Öldüler mi? Işınlandılar mı? Parçalara mı ayrıldılar? <laughs> Olamaz. Artık kiminle dalga geçeceğim ben? Peki ya şeyle ne yapacağım yani? <coughs> Bunu, bu, bunu görmemiş olun.
Ay. Ay, yansımam yok mu? Büyük baba, sanırım ben vampir oldum.
Ah, dramatikleşmeye gerek yok Zek. Sadece görünmez oldun.
Ne?
Ben de öyle.
Görünmez mi?
Yani teknik olarak optik fazımız değişti. Hala buradayız ama görünürlüğümüz daha yüksek bir boyuta geçti.
Harika. Ah.
Çocuklar. Hey çocuklar. Çocuklar neredesiniz? Oh, hayır rüya değilmiş. Yok olmuşlar. Buharlaşmışlar. <laughs> Oh, çocuklar. Çok ama çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ee, Chaucer, biz buradayız. İyiyiz.
Aslında hiç bu kadar iyi hissetmemiştim.
Ah, kim konuşuyor?
Sadece biz dostum.
Aa, siz, siz hayaletsiniz. Sizi buharlaştırdım ve siz de hayalet olarak geri döndünüz. Hepsi benim hatam.
Chaucer, sakin ol.
<laughs>
Bunu çözeceğiz.
Gidin gidin, hayalet alerjim var.
İyon stabilizatörü Zek.
Chaucer, hadi ama seni incitmeyeceğiz.
Aa, elbette inciteceksiniz. Uu, hayaletler böyle yapar. Sizi buharlaştırdım ve siz de bir ömür boyunca beni korkutacaksınız.
Ne? Hayır, seni korkutmayacağım.
Bırak da gideyim. Aa!
Oh, hayır, geri dön. Üzerinde bir parça kaldı. Oh, çok iyi gitti. Aa, büyük baba, bunu düzeltirsin değil mi?
<laughs> Teorik olarak evet. Ama geri sayımı gördün mü? Bunu geri kalan sürede yapmam gerekiyor.
Sonrasında ne olacak?
Etki geri döndürülemez olacak. Her şeyi yerine takıp bizi görünür hale getirebilirim. Ama o stabilizatör yerine konmadan bu etki kalıcı olmayacak.
Yani?
Önümüzdeki bir saat içinde o parçayı bulamazsak sonsuza kadar görünmez kalacağız Zek.
Sen her şeyi hazırla büyük baba. Ben stabilizatörü alacağım.
Dikkatli ol. Sen ve ben dengesiz bir haldeyiz. Ne olacağını kimse bilemez.
Willow, Sid, neredesiniz? Zek ve Büyük Baba'yı hayalete çevirdim. İmdat! Çocuklar!
Chaucer! Oh, geri dön.
En azından beni burada yakalayamazlar. <laughs> Aa! Motoruma hayalet dadandı.
Hayır.
İmdat!
Stabilizatör motoruna girmiş olmalı.
İmdat!
Chaucer!
Düşüyorum! Aa!
Ah, sizi şapşallar. Tüm bu çöpten kurtulmanız gerekiyordu. Bir yere toplamanız değil.
Ortalığı toplayın demiştiniz. Şu anda toplu zaten.
Ah, dinleyin kurtçuklar. Adilla'nın teftişinden önce bir saatten daha az bir zamanımız var. Eğer burası tertemiz olmazsa bizi balabular ve aç bir rakuna yem eder. Kıpırdayın!
Ah, burayı asla temizleyemeyeceğiz. Ah, Adilla bizi un ufak edecek. <laughs> Evet. Ama belki onu başka bir yer yaparak etkileyebiliriz. Ee, nasıl yani? Bir mucize lazım bize. Ee,
Aa!
hmm, bu işe yarar.
Bu işe yarar. Oh, Adilla beni fıskiyeye yerleştirecek ve bir sokak kedisinin üzerine püskürtecek.
Evet, evet, evet. Ey komutan! Bakın gökten önümüze ne düştü?
<laughs> Oh, emekliliğime kadar yaşayabileceğim sanırım. Adilla bunu gördüğünde hepimizi terfi ettirecek. Sıkı çalışmayla başaramayacağınız hiçbir şey yok yani.
Aa! Oh. Hayaletler, hayaletler.
Ne? Hayalet mi? <laughs> Gerçek hayalet mi?
Evet. Yani canlı kısmı hariç tabii ama her yerdeler. Az önce motorumu bozdular. İntikam istiyorlar. Hayalet intikamı.
Ay, ya imdat!
Hayır.
Korkuyorum. Hayaletlerden nefret ediyorum.
Neden ben? Siz ikiniz.
Hmm, demek hayaletlerden korkuyorsunuz.
Dikkat!
Evet, evet efendim.
Eğer emirlerime uymazsanız göreceğiniz tek hayaletler siz ikiniz olursunuz, anladınız mı?
Peki ben ne olacağım?
Sen hayaletin öğle yemeği olacaksın. Artık sızlanmayı kesin sizi kurtçuklar. Dış iskeletlerinizi toplayın ve ben onları kırmadan önce kollarınızı gövdenizden çıkartın.
Ha?
Ne? Ha, hayır, teşekkür ederim. Yeni yemiştim. Nerede kalmıştım?
Chaucer, sakin ol. Benim, Zek.
Aa, bu Zek ve intikam istiyor. Hayır.
Oh tanrım.
Şurayı da ayarlarsam tamam. Oo, görünüşe göre optik fazımızı eskiye döndürdüm. Sıra stabilize etmekte. Şimdi Zek ve parça nerede kaldı acaba?
Komutanınız olarak size hemen beni kurtarmanızı emrediyorum.
Beni almasına izin vermeyin.
Hayır, beni, beni kurtarın lütfen. Çıkartın beni.
Tırtılı serbest bırakın yoksa ben... E, korkunç hayaletimsi şeyleri yaparım. Chaucer, hadi.
Beni götürme hayalet Zek. Ben çok gencim, daha yiyeceğim bir sürü şey var.
Chaucer, seni kurtarmaya çalışıyorum.
Hayır, sen hayalet intikamı istiyorsun. Beni hayalete döndürmek istiyorsun. Böylece ruhum öğle yemeği için bile durmaksızın sonsuza kadar dünyayı gezip duracak.
Hayır, istemiyorum.
Onu hayalete verin. Ha, bu bir emirdir.
Deniyoruz.
Ben korkunç bir hayaletim. Ben korkunç bir...
Evet. Tam bir hayaletsin.
Ay aksi.
Zek, geri döndün.
Evet, evet, evet.
Hey! Çocuklar, sizi öldürüsüye korkuttuğum için çok özür dilerim. E neden buna bir yanlış anlaşılma demiyoruz? E böylece herkes yoluna gider işte.
Hmm. Oh hayır!
E, kaç! <laughs> Chaucer!
Zek, Zek!
Aa, işte orada.
Yakalayın.
Şimdi gelecek misin?
Bu nasıl oluyor?
Yakalayın onları sizi kurtçuklar.
Ah, pervaneyi çıkar da hemen uçalım buradan. Oh! Oh!
Aa!
Bu da ne?
İşte oradalar.
Kaç, kaç hemen.
Chaucer! Pervanelerini aç!
Yapamıyorum. Bir şey sıkışmış gibi.
Ah! İyon stabilizatörü. Ah! Tepeyi aç, ben onu alacağım. Eh! Parçaya tam olarak erişemiyorum.
Hayır, kaçamayacaksınız.
Ah! Ah! Ah!
Aa! Aa!
Ah!
Aa!
Ah!
Aa!
Ah!
Aa! Aa!
Ah!
Aa!
Evet, aldım işte.
<laughs> Kalkıyoruz.
Oh!
Hiç sanmıyorum. Oh.
Sana öteki taraftan mesaj getirdim. Hay, iyi yolculuklar.
Oo, parçaya ihtiyacım var. Zek nerede kaldı? Nerede?
Büyük baba.
Ha?
Yakala.
Oo, tuttum.
Acele et.
Hazır olun.
Aa! Oh, hayır. Çok geç kaldık. Hala görünmezsiniz çocuklar. Çocuklar.
Oo.
Uh.
Ee, buradayım dostum.
Zek, geri döndün. <laughs> Evet. <laughs> Ve büyük baba, seni gördüğüme hiç bu kadar sevinmemiştim. Çok güzelsin dostum. <laughs>
Ben de görüldüğüme bu kadar sevinmemiştim. E, sanırım.
Merhaba anne. Bugün büyük babama harika bir deneyde yardım ettim. Tek diyebileceğim bazen büyük babamla çalışmak astral bir seyahat gibi işte. Anlarsın ya. <laughs> Seni seviyorum. Zek.